Hands in the air. Come on.
Cookie Craft'a hoş geldiniz arkadaşlar, ben Kerim.
Sus Ben de Enes.
Ben de Ömer.
Hiç heyecanım kalmadı ya.
Benim de.
Senin yüzünden.
<laughs> Ya Kerim.
Hangi chestler senin?
Tabii de aşağıdakiler.
Geç şeyin önüne.
Aşağıdakiler al.
Hayır.
Ha, benim gapple'ım var.
Benim de zırhım var, vermiyorum sana.
Blok at bana, bana ne? Ben sana vermem. Blok at, blok.
Ben ortaya gidiyorum.
Ortaya
Aa, adamlar bize geliyor.
Ya salak, yuk burası yukarı mı? Adam ortaya gidiyorum diyor. Blok at.
Al. Çık yukarı. Adam geliyor, çıkma, adam atlayacak üstümüze. Ben çıkıyorum ya.
Al. Bütün herkes bize geldi. Sen şey yapana kadar. Adam nerede?
Ben kestim.
Ben hiç, hiçbir şey göremedim.
Çık.
Ya kesme şunları.
Oha. Bir T N T patladı, ölüyorum. Üç kalbim kaldı. Adamı da ben kestim zaten.
Bana ne? Pro, pro musun sen şimdi?
Burayım. Sen ne bok yapıyorsun lan? Bence de Kerim ya.
Gel şuraya ya. Burada bir sürü adam var. Sen hala mal gibi.
Öleceğim. Iy, bloktan düşüyorum öleceğim Kerim.
Adam şurada adam var, gel.
Ne oğlum ortadakiler? Çocuk bensiz gitme, öleceğim ha.
Benim gapple'ım var oğlum.
Bana zırh at.
Hop.
Yapılan.
Bir de çöplerin arasına atıyor ya.
<clears throat> Gel adamlara gidelim.
Nasıl geleyim?
Bloğun yok mu ya?
<laughs> Yok kaldım ben.
Bana ne? Kal.
Kazmam da yok.
Kır oradan ağaç. Ben adamın kafasına atlayacağım bunu.
Dur. Ya Kerim ne yapıyorsun ya? Niye bırak?
Oha, iskelete bak, ikili ok atıyor lan. Oha. Ya hadi.
Gelemiyor.
Adam ok atıyor ya.
Atsın. Yemeğim de yok. Bir bokum yok ya. Aldım bütün itemleri. Tam bu sefer yetecek blok geliyor. Adam kestim Kerim.
Ben de kestim.
Ha çıktım.
Gel bu adaya.
Neredesin?
Buradayım. Arkanda arkanda.
Görüyoruz herhalde. Kör değiliz.
Gel sana zırhım var.
İstemem. Kerim çok heyecansızsın. Eğlencesiz.
Biraz neşeli ol ya.
Bence de ya.
Al be.
Keyfim var. Lan! Kaldım burada. Kerim gel bana doğru.
Ya of be.
Ben geliyorum. Gel yanıma blok getir. Ben gideceğim oradaki itemleri alacağım. Item lazım.
Geldim.
Aa vurdu bir bana.
Kar topu atıyor. Ah chest plate at.
Konte. Bas.
Yok herhalde Ponti.
Çünkü biraz.
Aa adamlar bize geliyor. Dört kişi kalmışız. Yemek at. Açlıktan hep yapılacağım bak. Az kaldı. Dur adamlar geliyor.
Gel abi.
Ya al işte ya.
Bütün itemleri aldı. <laughs>
Lan. Bu yapılı niye atıyor?
Ha Gapple düşmemiş lan.
Yanlışlıkla attım.
Ballısın.
Bana da ver olta.
Yok.
Kartopa.
Yapılıyordum ya. Blok versene. Sen oyala.
Ah. Kaçma karı gibi ya.
Kim?
Adam. Enis dur.
Yapılayıp uçan mı lan?
Bende Gapple yok. Dur dur dur.
Sen bana kılıç istersin herhalde. Adamlar ortaya dönecek bak görürsün.
Ortadakiler epik tabii ki.
Adamlar chest açarken ben.
Bana.
Ben iron set oldum bak.
Oha bana da ver.
Adamlar bize geliyor.
Gelsinler.
Ben yapılayıp alacağım.
Dur dur.
Uçuyorum ben adamların üstüne. Kartopu bitsin.
Kartopu bitsin.
Ben rejen atıp da alacağım. Atla. Ben birini kestik. Tamam G G.
Bitti.
G G ilk elimizi kazandık.
Yarın bir kilim var lan. <laughs> Hadi bir ele daha at.
Kimin bir kili var?
Benim
Benim beş kilim var.
az eğlenceli ya. Video da uzadı bak.
Tamam ya.
Eğlenceli yap da var işte. Neyse.
Oğlum savaşırken konsantre oluyorum. Konuşacak bir şey bulamıyorum.
Zevkli konuş ne ya?
Ya ne konuşayım ya?
Bağırma. Ben aşağıdakini alacağım.
Enis F beşe bas.
Arkadaş. Ne yapıyorsun? Yine arkadaşım videoda. Başım ağrıyor. Git başımdan.
Bugün olmaz.
<laughs>
Bugün olmaz.
Konti vereyim mi?
Hayır.
Al. Ne yapıyorsun ki?
Ateş diren.
<laughs>
Ateş direnci var on iki saniye ama öleceğim. Konti niye almıyorsun salak?
At.
Aşağıda.
Buzu kırıp suyu şey yapsana.
Kafalığın var mı?
Yok.
Kılıçla niye kırayım? Eliyle kır.
Al. <laughs> Ne yapıyor ya?
<laughs> Ateşten korunuyor.
Hava çok sıcak ya, serinlemek için. Dur ya.
Yes.
Adam geliyor.
Ver lavımı ha.
Bak iki tarafta bize geliyor ya.
Bırak gelsin ya.
Ne yazar?
Mal ölürüz. Sen onları koru, ben bunları savunayım. Kerim geliyorlar. Bunlar çok yakın.
Vur vur vur. Şuna bak.
Bunlar çok yakın Kerim. Ben vurdum bir kere.
Atla ya.
Makro ya.
Öldüm ya.
Ben de öldüm. Hadi bir ele daha. Bir tane kapatan videoyu.
Aynen.
Senin yüzünden öldüm.
Ya git ya. İki tarafta bize geliyor.
Vallahi bu ne ya? Arkadaşlar sırf şunlar yüzünden çekesim gelmiyor ya.
<laughs> Niye lan? Adam taktik yapıyor oğlum.
Bana ne, gelmesin ikisi de bize.
Oğlum adamlar belki dört kişi bir oyuna giriyorlar. İki, ikili ikili.
Gökler. Banlatacağım hepsini. Video, videoda argo kullandım.
Şimdi de bile dört kişi oluyor.
Banlat.
<clears throat>
Ya bu serverda YouTuber'lık kaç abone eder?
Bilmem.
Alayım mı?
Al. O ne sesi lan? Yapma.
Tamam. Sen yukarıdakini al.
Ya yapma.
Tamam. Klimayı ayarladım.
Ayarlama.
Al. Al. Kerem.
Ya bozdunuz gene ya.
Ne bozması lan? Bir şey bile yapmadık.
Tamam neyse hadi.
Tamam mı? Ben gidiyorum şuradaki mutlara. Blok çek şunlara.
Düşme de. Adam geliyor adam.
Bana ne gelsin? O bende. Şunlar da geliyor. Şunlar da geliyor. Şunlar da geliyor.
Adam atlayacak şimdi şuradan.
Atla lan. Atla da bir havada yapmış yapayım sana.
Ya düştüm ya.
Hadi bir el daha atalım o zaman. Dur ben varım daha.
Ya seni mi çekeceğim öyle ya?
Yok yok. Atlayamaz zaten.
<laughs>
<laughs>
Tam seni çekiyordum düştün lan.
Bilemiyorum oğlum.
<laughs>
Hadi bir el daha atan bitirem.
Funny montaj falan yaparsak orayı koymak lazım.
<laughs> Aa, hadi kere.
Oğlum tam ar seni aradım neredesin diye. Tam sana geldim.
Daha sonra bir elde insan motodan mı insan? İnsana.
İnsan mı?
İnsana. İnsansı motodan mı?
Ha, insansın mı?
İnsanlardan insansı oluyor.
Ha, oradakiler öyle şeylik yapmıyorlar.
Yapmıyor onlar. No.
Onlar insansı mı?
Evet, atan da arkadaşlar onu da öğrensin. Ya ilk çeken biz değiliz ama olsun.
Bir sürü büyük kanallar çek. Değil mi? Aziz Gaming olur. Barış On'da olur. Kötü mü konuşmalı Kılıcım yok.
Sana kılıç attım.
Ponte attım sana ponte.
Attım. At.
Al sen al.
Blok at blok. Nerede, nerede blok?
Biliyor muyum? Al.
Ay ne blok şey.
Biliyor yok.
Nasıl yok oğlum?
Çıkmadı.
Ya noob musun ya?
Dört kişi, ben şunların yanına gidiyorum.
Gel. Gel gel.
Tamam, ben var blok bende. Allah'ım bende var blok diyorum.
Gel.
Atlayamadım kere.
Atlamışım işte. Birini ben kestim.
Sen aldım var ya.
Nasıl çıkacağız lan? Ha.
Her bok sen aldın, bir bok itemim yok Kerim.
Gel buraya. Al. Oğlum.
O salak şeyleri atma.
Bana blok at. Oha otuz tane stick yapmışlar lan.
Ben şu, gidiyorum şu adamlara.
Bende bir tane gapple var. Dur dur dur.
Geliyor adam.
Dur.
Adam ortalıyor ya.
Tamam dur. Oha!
Öldüm sen.
Ben ölmedim.
Aa öldürmüş. İkisini de ben öldürmüşüm lan.
Aynen. Birine ben son anda vurdum aşağı düşerken ama.
Çizgi izle. Hayır Kerim neredesin sen?
Ben ölmedim onda.
Hangisi sensin?
Ama bloğum yok. Yeşil oğlum benim ismim.
Tamam. Hadi. Bu elbisin bir elde insan modadan insan smart.
Oğlum ben, bende blok yok.
O zaman. Aa! Kerim, lise nasıl bir yer?
Ne?
Lise nasıl bir yer?
Ne bileyim daha gitmedim. Buradan oraya atlayabilir miyim?
Eniştene bakalım atlamıyor mu?
Hıa! Atladım.
Ben atlarım mı? Sen atlayamam. Üf git kes şu mutları ya. Hadi bak ben iki itiğimi kestim az önce. Sen de kes.
Ben gapple yiyip atlıyorum.
Üf da buradan blok kırıyorum ya bak. Balo.
Adam ok atıyor ya.
Üf atsın uç sen.
Gapple'ın iki kalbini götürdü bana.
Atlarsın, iki blok var arada.
İkisi de aşağıdalar.
İnşallah olur.
İkisini de aldım. Can, birinin canı azmış herhalde lan.
Hacker time.
Bir vuruşta öldü.
Üç, iki, bir buçuk kalp var. Hadi ortada bir kişi var. Onunla teke tek kaldınız.
Adamın canı az.
Ya bir git.
Allah sekiz kalbi var. Ay sekiz canı var.
Dört kalp. Enes doğru mu söylüyor?
Adam beş kalbi var lan.
Ortaya nereden gideyim oğlum? Ortaya ben giderken o bana şey atar ya.
Önüme geç.
Kerim hadi ya, video çok heyecansız oluyor.
Ya ne oğlum?
Öl.
Oha dur. İki kere ok at.
Saklanma ezik gibi.
Ya saklanmıyorum ya. Oku var ya adamın. Öldüm ya. Al.
Ezik gibi. Hadi insan moduna atlayalım be.
Ya video çok uzun oldu. Kapatam, sonra başka bir videoda yaparız.
Hadi görüşürüz arkadaşlar, bay bay.
Aynen, görüşürüz. Bay bay.